Ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size süneklik mi önemli, dayanım mı önemli? Bu konuda bilgi vereceğim. Mühendis arkadaşlarımız hangisine daha çok önem veriyor ya da hangisine önem vermeliyiz onu anlatacağım. Sayısal örnekle konuyu anlatırsak sanırım daha iyi olur. 5 katlı bir yapı düşünün. 5 katlı bir yapı düşünün. Hemen düşünelim 5 katlı yapıyı. 1, 2, 3, 4, 5. Her katta 2 daire var. Dairelerin birisi 100 metrekare, yani 200 metrekare. Dolayısıyla metrekareye 1 ton geliyor betonarme bir yapıda. Dolayısıyla bir katın ağırlığı 200 ton. 200, 200, 200, 200, 200 ton. 2, 3, 4, 5. Yapının toplam ağırlığı 1000 ton. 1000 ton. Aklınızda kalsın. Betonarme bir yapının klasik vasat 1 metrekare ağırlığı yaklaşık olarak 1 ton civarındadır. Nedir? 1000 ton. Baktık işte SS'ye baktınız. Tehlike haritasından 1 civarı. FS'ye baktınız. İşte 1 civarı. SDS'ye baktınız. Ne etti? 1. Yani 1 G'lik bir ivme oluşacak. Hemen yapıdaki deprem kuvvetini bulalım. M çarpı A. M neydi? 1000 ton çarpı 1. Bu yapıdaki deprem kuvveti nedir? 1000 ton. Yapıdaki deprem kuvveti 1000 ton. Süneklik nedir? Ona bir bakalım önce. Ondan sonra konuyu biraz açacağım. Süneklik şudur. Eleman bazında veyahut da sistem bazında şekil değiştirecek ancak kapasitesinde bir azalma olmayacak. Yani ne kadar moment taşıyorsa moment taşımaya devam edecek ama kesit dönecek. Çelik uzayacak, beton kısalacak ama moment taşımaya devam edecek. Süneklik kabaca bu şekilde tanımlanabilir.
Süneklik mi önemli, dayanım mı önemli dedik. Şimdi ona bir bakacağız. Ne dedik? F eşittir 1000 ton. Bu sisteme tamamen çerçeve, yani kolon ve kirişlerden oluşan yapı olarak düşünelim. Şuna da söyleyeyim size. Süneklik ne zaman önemlidir? Süneklik tasarım depreminde ve tasarım depreminden daha büyük depremlerde önemli. Bakın söylediğim şeye çok dikkat edin. Tasarım depreminde ve tasarım depreminden daha büyük depremlerde önemli. Yani şunu söyleyemezsiniz. Benim yapım tasarım depreminden daha büyük bir depreme maruz kaldı. Dolayısıyla yıkılması, göçmesi falan normal. Bu kadar can kaybı normal. Böyle de bir şey diyemezsiniz. Çünkü süneklik dediğiniz şey zaten tasarım depreminde ya da tasarım depreminden daha büyük bir depremde söz konusu. Şöyle bir örnekle açıklayacağım size. Süneklik ne zaman başlar? Süneklik ne zaman başlar? Bakın süneklik şu zaman başlar. Şurası F, Y bir çelik olarak düşünün. Burada herhangi bir kesitteki. Şurası da epsilon. Geldik 4200'e. 4200'e geldik. Ondan sonra çelik aktı. Şuraya kadar gitti. Burada da koptu. Burada da koptu. Herhangi bir deprem oldu. Çelikteki uzama şu kadar oldu. Deprem kuvveti kalktığında tekrar eski yerine geldi çelik. Şuraya kadar akma söz konusu değil. Epsilon S'ye kadar. Yani bu değer nedir? 0.0021. Herhangi bir yükleme anında, yatay yükleme anında çelik uzar, kısalır, uzar, kısalır, hep şuraya gelir. Ta ki akma seviyesine ulaşıncaya kadar. Büyük bir deprem olduğunda, veya tasarım depremi olduğunda çelik uzar, artık 4200'den sonra şuralara gelir. Ve bundan sonra yük kalktığı zaman artık geriye döndüğü zaman malzeme kalıcı bir deformasyon olur. Deprem oluştu. Küçük bir deprem. Buraya kadar çelik uzadı. Deprem yok oldu. Sıfıra geldi. Sünekliği siz kullanmadınız. Herhangi bir yükleme oldu. Çelik 4100 kilogram bölü santimetre kare gerilmeye ulaştı. Deprem gitti. Tekrardan şuraya geldi. Yine süneklikten söz edemezsiniz. Süneklik şurada başlar.
Süneklik. Bundandır süneklik. Şurada. Yani herhangi bir kesitte, herhangi bir sistemde donatı akmadan süneklikten bahsedemezsiniz. Mutlaka donatı akacak. Donatı aktıktan sonra sünekliği siz kullanmaya başlarsınız. Bakın buralarda süneklik diyor muyum? Süneklik tanımını yapıyor muyum şu kısımlarda? Yapmıyorum. Ne zaman ki donatı aktı, donatı aktı, şekil değiştirme, kalıcı şekil değiştirme başladı. Ama dikkat ediyorsanız 4200 de hep taşıyor. Hep taşıyor bakın ta kopana kadar. 4200 de hep taşıyor. Ben ne demiştim süneklik için? Şekil değiştirecek, değiştirmiş, uzamış, bakın epsilon artmış. Ama ilgili kuvvette taşımaya devam ediyor. 4200'de taşımaya devam etmiş. Bu sünek. Şöyle olsaydı sünek değildi. Neden? Uzuyor ama taşıdığı kuvvet düşüyor. Bu süneklik değil. Süneklik bu. Donatı akacak ve değer düşmeyecek. Dolayısıyla herhangi bir sistemde donatı akmadan süneklikten bahsedemezsiniz. Hesaplarımızı yaptığımız zaman diyelim ki tasarım depreminde buradasınız. Sünekliği de kullandınız, buradasınız veya buradasınız. Tasarımdan büyük deprem geldiği zaman, tasarım depreminden büyük deprem geldiği zaman donatıdaki uzama devam eder. Buraya gelir, buraya gelir, buraya gelir. Bakın dikkat ediyorsanız hala sünekliği kullanıyorum. Ben buraya göre hesapladım. R'yi 8'e bölerek. Şuraya göre hesapladım. 8'e böldüğüm zaman şuraya geldi ama tasarım depreminden belki de daha büyük depremler hala çeliğim uzamaya devam ediyor ama ben sünekliği kullanıyorum. Dolayısıyla şunu aklınızdan çıkartmayın. Süneklik tasarım depreminde ve tasarım depreminden daha büyük depremler için önemlidir. Tasarım depreminden daha büyük depremlerde de çeliğim uzamaya başlar. Belki hesaplarımdan da daha büyük uzamaya, hesapladığımdan da daha büyük uzamaya başlar. Ama ani göçme olmaz. Dikkat ederseniz ben hesap yaparken kopmaya göre yapmıyorum. Çeliğin kopmasına göre. Yani kopması bu diyorum işte. Epsilon P desem kopma durumuna. Ben tam buraya göre hesabımı yapsaydım tasarım depreminde, tasarım depreminden daha büyük bir deprem geldiği zaman artık çeliğimin uzama durumu yoktu ve direkt kopacaktı. Dolayısıyla süneklikten bahsedemeyecektim ama ben hesabımı yaparken zaten kopmaya kadar gelmiyorum. Çelikteki uzamayı şuraya alıyorum, akmayı. Şuraya alıyorum ve buraya göre hesaplıyorum. Bakın daha elimde kullanacağım süneklik var. İşte bu da tasarımdan daha büyük bir deprem geldiğinde beni koruyor. Dolayısıyla süneklik hem tasarım depremi için önemli, ondan daha önemlisi tasarım depreminden daha büyük deprem için önemli. Bunu unutmayın, bu çok önemli. Ve akmadan donatı betonarmede süneklik olmaz.
Evet, devam edeceğim şimdi. Şuna 1000 ton. Yaklaşık olarak taban kesme kuvveti 1000 ton. Bulduk. Bulduk. R'm kaç? Çerçeve dedim. R eşittir 8. 1000 bölü 8. Ne etti? Bölelim. 0. Hemen ben bölüyorum. Siz de bir bölün. Yanlış bölebiliriz. 1000 1000 bölü 8 eşittir 125. Eşittir 125 ton. 1000'den çıkarın 125 tonu. 875 ton. Bu 125 ton dayanımla karşılıyorsunuz. Dayanım. 875 tonu da süneklikle karşılıyorsunuz. Süneklik yani şekil değiştirmeyle donatının akmasıyla. 125 tonu dayanımla, 875 tonu süneklikle. Şimdi proje yapıyorsunuz. Elle yapıyorsunuz veya yazılıma girdiniz. 8'e böldünüz ve 125 tona göre 125 tona göre işte kolonun moment kesme kuvveti, işte normal kuvvet her neyse ona göre 125 tonu dizaynını yapıyorsunuz kolonun. 125 tonu dikkate alarak 125 tonu dikkate alarak 125 tonun sistemin tamamında oluşturacağı momentleri dikkate alarak kolonları dizayn ediyorsunuz. Aynı şekilde kirişleri de dizayn ediyorsunuz. Normal kuvvetlere bakıyorsunuz. Normal kuvvetleri de. Bu 125 tonu karşılamak için işte bir katta kaç kolon var? 30 kolon var. 30, 60, 90, 20, 150 tane kolonu bu tür şeyleri momente göre dizayn, normal kuvvete göre dizayn, göreni öteleme her neyse onlara göre çalışıyorsunuz ve aldığınız hesap 125 ton. 125 tonu karşılamaya çalışıyorsunuz. Saatlerce, günlerce uğraşıyorsunuz bunun için yazılımda. Bu 125 ton. Ha, kolon kurtarmadı. Donatıyı büyüt, donatıyı küçült, kolon ebatlarını büyüt, kolon ebatlarını küçült. Bütün uğraştığınız şey ne biliyor musunuz? Şu 125 ton. Bu 125 ton. En sonunda da o 125 tonu bakıyorsunuz. Bütün kesitleriniz kurtarmış. Ha tamam diyorsunuz. Benim projem tamam. Tamam, iyi, güzel.
İyi de ondan daha büyük olan bir kuvvet var. 875 ton. Sen 125 tonu absorbe etmek için, 125 tonu karşılamak için saatlerini, günlerini harcadın, düşündün. Öbür tarafta 875 ton var. Süneklikle karşıladın. Bunun için ne kadar zaman harcıyorsun acaba? O ne kadar? 875 ton. 875 bölü 125. 7 katı. 7 katı, 8 katı. Bakın 125 ton için günlerinizi harcadınız. Saatlerini harcadınız bir proje dizayn etmek için. 875 ton süneklik için acaba kaç saat harcadınız? Hiç düşündünüz mü ya da? Muhtemelen düşünmediniz. Düşünseniz 125 tona 1 saat harcadıysanız 875 tonu karşılamak için de 7 saat harcamanız lazım. Aradaki oran 7 ya. Buna 1 saatte karşılıyorsanız bunu da 7 saat. Acaba gerçekten 875 tonu karşılamak için bu kadar zaman harcıyor musunuz? Muhtemelen harcamıyorsunuz. Ben hiç harcayan görmedim. Herkes şunun üzerinde çalışıyor. Eğer bunun üzerinde 875 tonu karşılamak için zaman harcasaydınız şunu görecektiniz. Bir tane kolon kiriş kesme güvenliği sağlamadı. Bir şey olmaz. 875 tondan birazı gitti. Artık 875 ton süneklikle karşılayamıyorsunuz. Mesnet donatıları. 30'luk bir kirişim var. 30'luk bir kirişim var. 30'luk bir kirişim var. Çizdim 30'luk kirişimi. Şunlar da mesnet donatım. 15 tane fi 12. Sığmıyor artık. Bildiğiniz levha. 15 tane fi 12 bildiğimiz levha. Ve bunun şu olması lazımdı aslında. Şu 30'luk donatı, şu mesnet donatlarında şu olması lazımdı. Araya agrega girecek, beton girecek. Rahat rahat. Ama siz tabii çalışmadığınız için veya hiç dikkat etmediğiniz için 15 tane fi 12 paftada da öyle çıktı. Burada adeta şu bir kiriş, bu bir kiriş. Kirişin üstünde de evet donatılar var. O donatılar da şunlar. Yan yana 15 tane var. Bakın burada bir ne oldu? Levha. Bildiğin çelik levha oluştu bu. Artık bu betonarme değil. Bu bir kompozit kiriş. Bir betonarme kirişim var. Betonarme kirişinin üstünde de bir levha koymuşsun. Artık bununla çalışıyorsun ama sen bunu hesaplamıyorsun aslında. Senin hesapladığın betonarme. Ne oldu? Donatı sığmadı. Bunu da detay olarak göstermedim projemde. Bu 875'ten biraz daha gitti. 875 karşılıyordun ya. Artık 875 de karşılamıyorsun. Şimdi 800 karşılıyordun. İşte böyle kesitlerim var. Bu 800 değil de artık 700. Biraz daha kaybettin 875 süneklikten. Ondan sonra bindirme boyları. Bindirme boyları. LB'yi hesapladın. LB'yi hesapladın 60.
60 santim. Ondan sonra ama yerinde, ama projemde bazı yerlerde 50, bazı yerlerde 55, 60'a uymadı. 60'a uymayınca ne oldu? 60'a uymayınca ne oldu? Ama kirişte ama kolunda. O donatı, kirişteki o donatı akmadan sıyrıldı. Çünkü bindirme boyuna uymadı. 60 santimde sıyrılmaz. 50 santim yaparsan sıyrılır. Dolayısıyla akmadan sıyrıldı. Akmadan sıyrılması ne demek? Süneklik neydi? Akmasıydı. Ama sen akmadan sıyrılmasına izin verdin. Dolayısıyla ne oldu? Süneklikten yararlanamadın. Süneklikten biraz daha kaybettin. Eksi. Nedir bu? Bindirme boyundan dolayı. Biraz daha kaybettin. Neye düştü? 600'e düştü. Bunlar tabii kafanızda canlansın diye söylüyorum bu rakamları. Gerçekten böyle rakamlar doğru değil. Sadece süneklikten kaybettiğiniz şeyler, miktarlar kafanızda şöyle bir canlansın diye söylüyorum. Neler kaybetmişsiniz. Şu da kolon kiriş. Kesme güvenliğinden dolayıydı. Buradan da bu gitti. Ondan sonra geldik. Şu kolonun ya da kirişin. Şurayı bir sileyim, biraz daha temiz olur. Şu kolonun yerinde baktım 8 santim sıklaştırma bölgeleri. 8 santim sıklaştırma bölgeleri. Ben ne yaptım? 12 santim, 13 santim, 15 santim falan da yaptım yerinde. Yerinde 15 santim falan da yaptım. Sıklaştırma bölgelerinde tam da böyle sünekliğin gerekli olduğu yerler ve tesirlerin büyük olduğu yerler tam da bana orada bu donatının sünekliğinden yararlanabileceğim şeyler. 8'lik şey ne oldu? 14 oldu, 15 oldu. Dolayısıyla buradaki kesme kuvvetini belki de karşılayamayacak duruma geldi. Sünekliğim daha azaldı. Bir de etriye sıklaştırmasını yeteri kadar yapmadığım için de kaybettim. Nereden kaybettim? Biraz da buradan gitti 500'e. 500'e düştü. Etriye sıklaştırmasını da yapmadım. Bunlara dikkat ediyorsanız bakın hep süneklikten kaybediyorum. Yerindeki imalat. Yerindeki imalat. Pas paylarına dikkat etmedim. 3 santim bırakmam gerekirken pas paylarını 1 santim var. Hatta o pas paylarını da kullanmadım. Bazı yerlerde de böyle demirler falan da donatılar falan da gözükmeye başladı. Ondan sonra belli bir süre sonra ne oldu? İşte korozyon oldu. Demirin çapı küçüldü. Veyahut da işte şişti. Ondan sonra orada sıyrılmaya başladı. Yani betonla çelik arasındaki aderans belli bir süre sonra yok oldu. Dolayısıyla orada bir sıyrılma oldu.
Ne oldu? Burada da süneklikten bir kayıp oldu. Korozyon dolayısıyla. Ne oldu? 400'e indi. Ondan sonra süneklikte 875 siz karşılayacaksan hesabınızı ona göre yaptınız. Şunu güzel yaptınız hesabını. Günlerce uğraştınız şu 125'te. Şu 875 için bakın. Kolon kiriş kesme güvenliğinde ya bir tane kolon kiriş kesme güvenliği kurtarmamış bir şey olmaz dediniz. Biraz kaybettiniz. Donatı bindirme boylarına uymadınız. Ama yerinde ama hesapta. Oradan kaybettiniz. Etriye sıklaştırmalarına uymadınız. Ondan sonra kirişte mesnet donatılarını bol koydunuz. Orada adeta bir levha oluştu. Biraz oradan kaybettiniz süneklikte. Bunlar hep donatının akmasına ve şekil değiştirmeye engel. Ondan sonra korozyonda kaybettiniz. Ne oldu? Bu 875 ton karşılayacağınız süneklik kuvveti bir baktınız 400 tona kadar düşmüş bu yaptınız. Bu hatalar büyüdükçe, hatalar büyüdükçe, hatalar ne kadar çoğaldıkça bu süneklikle ilgili hatalar 875 karşılamanız gereken kuvvet düştü, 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 iyice düştü. Ondan sonra ne oldu? Herhangi bir problem oldu. Yatay yük geldi, deprem oluştu. Depremden sonra ne oldu? 125 tonda problem yok ama bu 875 ton değil artık sizin süneklik kapasiteniz 400 ton, 500 ton. Ama depremin talebi bu. Dolayısıyla o tarafa gelmediği için yapınızda belki göçme oluştu, belki büyük hasar oluştu. Siz de zannettiniz ki benim binam dayanımdan dolayı çöktü. Hayır, sizin binanız dayanımdan dolayı değil, gerekli sünekliğe sahip olmadığı için çöktü. Eğer siz doğru düzgün çalışmış olsaydınız, ve şu süneklik şartlarını sağlamış olsaydınız, yapınızda süneklik şartları sağlanıp 875 ton deprem kuvvetini absorbe edebilseydi, süneklikli şekil değiştirmeyle yutabilseydi o sisteminiz ve 125 tonda zaten dayanımı zaten günlerinizi harcadınız. Onu zaten karşılayacaktı. Dolayısıyla binanız ayakta kalacaktı. Ama siz şu 875 tonu sağlayamadınız. Zannettiniz ki binam dayanım yetersiz belki de, ama belki de sizin binanızın sünekliği yetersiz. Tabii burada beton kalitesi düşüktür. Onlara girmiyorum. Onlar kalitesiz, onlara diyecek bir şey yok. Onlar olayın farklı bir durumu. O zaman sonuç olarak şunu diyebiliriz. Bu 125 tonu karşılamak için bir projede ne kadar çok zaman harcıyorsanız, süneklikte karşılayacağınız bu 875 ton için onun 6 katı, 7 katı gerekli detayları projenizde göstereceksiniz. Mesela mesnet donatıları için, mesela bindirme boyları için üşenmeyeceksiniz. Her şeyde bindirme boylarını tek tek yazacaksınız. Paftalara bakacaksınız. Her kolonda hiç üşenmeyeceksiniz veya kirişte. Hepsini yapacaksınız. Bindirmeler nereye geliyor? Tam kirişin ortasına mı geliyor? Kenarına mı geliyor? Onlara tek tek bakacaksınız.
Etriye sıklaştırmalarını hem yerinde hem orada projenizde tekrar bir daha kontrol edeceksiniz. Gerekirse tek tek paftalara onları yerleştireceksiniz, üşenmeyeceksiniz. Yerinde imalatı da direkt ona göre yapacaksınız ki hem süneklikten kaybınız olmasın hem de dayanımdan kaybınız olmasın. Değerlere baktığınız zaman hangisi önemliymiş? Bence süneklik sanki dayanımdan daha önceymiş. Sünekliğe sanki biraz daha fazla önem vermeniz gerekiyor.